Hayatın boyunca bir şeyin peşinden koşuyorsun. Başarı, terfi, daha iyi bir hayat. Ama ya sana tüm bunların büyük bir yalan üzerine kurulu olduğunu söylesem? Bugün seni gerçekten neyin motive ettiğinin ardındaki o rahatsız edici gerçeği, yani gizli korkunu konuşacağız. Filozof Alain de Botton, hırslarımızın arkasına sakladığımız ve kendimize bile itiraf etmekten çekindiğimiz bu gerçeği işte böyle yüzümüze vuruyor. Bu, romantik aşktan çok daha temel bir arayış. Görülme, fark edilme ve en önemlisi değer verilme arzusu. O daha iyi araba, o terfi, o daha büyük ev. Bunların hepsi ilerlemenin, kazanmanın somut kanıtları gibi deme. Hayat oyununun kurallarının bunlar olduğunu düşünüyorsun. Ama ya oyunu tamamen yanlış anladıysan? Seni ileri iten güç bu değil. En azından sandığın gibi değil. Çok daha derinde, çok daha ilkel bir dürtü var. Öyleyse madem bu bir yalan, o zaman gerçek ne? Gelin bu gizli açlığın teşhisini koyalım. Çünkü bu modern dünyanın adeta bir vebası ve hepimizi şu ya da bu şekilde etkiliyor. İşte adı bu. Statü kaygısı. Ve bu öyle daha fazlasını istemek falan değil. Hayır, bu aşağılanma korkusu. Görünmez olma, kaybeden olarak damgalanma korkusu. Bu varoluşsal bir korku. Aslında o lüks eşyaları ya da o güçlü konumu kendileri için istemiyoruz. Onların bize getireceği şeyi istiyoruz. Saygı, hayranlık, ilgi, başkalarının gözündeki değerimizi arttırmak. Aslında umutsuzca sevgi satın almaya çalışıyoruz. De Botton'ın bu balonu durumun ne kadar kırılgan ve acınası olduğunu mükemmel anlatıyor. Bizim öz saygımız sürekli başkalarının ilgisine muhtaç ve o ilgi kesildiği an balon sönüveriyor. Şimdi bir an dur ve dürüstçe düşün. Başarılarınla kimin sevgisini satın almaya çalışıyorsun? Seni görmezden gelen annen baban mı? Lisede seni takmayan o popüler çocuklar mı? Seni küçümseyen o eski patronun mu? Bu bitmek bilmeyen koşunun seyircisi kim? Peki ezelden beri var olan bu kaygı nasıl oldu da modern dünyada tam bir canavara dönüştü? Gelin kendimiz için inşa ettiğimiz o yeni arenalara bir bakalım. Meritokrasi, yani liyakat sistemi. Bize dedi ki herkes zirveye çıkabilir. Kulağa ne kadar adil geliyor değil mi? Ama madalyonun bir de karanlık yüzü var. Eğer başaramazsan bu tamamen senin suçun. Eskiden yoksulluk bir talihsizlikti, kaderdi. Şimdi ise şimdi bir karakter zayıflığı olarak görülüyor. Ve bu utancı ve kaygıyı kat kat arttırıyor. beş nokta kırk iki milyar. Bu iki bin yirmi beşteki tahmini sosyal medya kullanıcısı sayısı. Yani tarihin gördüğü en büyük, en acımasız karşılaştırma arenası. Artık herkesin cebinde başkalarının hayatına açılan sonsuz bir pencere var. Ve işte modern trajedimiz tam da burada başlıyor. Biz kendi hayatımızın dağınık, bol şüpheli, bol başarısızlıklı kamera arkasını yaşarken başkalarının sadece özenle kurgulanmış en iyi anlar filmini izliyoruz. Bu da yetersizlik ve kıskançlık için mükemmel bir fırtına yaratıyor. Dürüst ol. Ne sıklıkla kendi hayatını başkasının o mükemmel görünen anlarıyla kıyaslarken buluyorsun kendini?
Ekranda gezinirken hissettiğin o küçük sızıyı hatırla. O kıskançlık anını, o ben neden orada değilim sorusunu. İşte bu statü kaygısının dijital çağdaki yankısıdır. Peki, tüm bu karanlık teşhislerden sonra ne yapacağız? Size kolay cevaplar vermeyeceğim çünkü amaç mutluluk değil, sarsıcı bir farkındalık. Bunlar sihirli çözümler değil. Bunlar hayatına bambaşka bir pencereden bakmak için kullanabileceğin entelektüel araçlar. Felsefe sana toplumun başarı tanımını sorgulatır. Sanat, kimsenin bakmadığı şeylerdeki onuru gösterir. Politika, bu statü oyunlarının kurallarının ne kadar keyfi olduğunu anlamanı sağlar. Din, seni daha yüce bir mahkemeye çıkarır ve bohem yaşam tüm bu oyunu oynamayı reddetmeyi önerir. Filozof Schopenhauer'ın bu sert sözü her şeyi özetliyor aslında. Başkalarının zihni senin mutluluğunun evi olamaz. Bu yol, kendi değerini başkalarının değişken, güvenilmez fikirlerinden geri almayı teklif ediyor. Ve böylece en başa o rahatsız edici gerçeğe geri dönüyoruz. Eğer seni ileri ittiğini sandığın hırsın bir yalan üzerine kuruluysa, senin gerçeğin ne? Bu oyunu oynamayı bıraktığında geriye ne kalır? Seni gerçekten neyin harekete geçirmesini istersin?